Değerli milletvekilleri, öncelikle bir ricam olacak bu önerge için kullanacağınız oyu belirlerken lütfen oturduğunuz sıraların genel kurulunun ne tarafında olduğunu değil de önergenin içeriğini dikkate alırsanız milletimiz için çok hayırlı olacağına inanıyorum. Çünkü biz bu önergeyi bütün samimiyetimizle ve siyaseten vermedik ve herkes de buna ikna olabilsin diye duruşunu yerli, milli olarak tanımlayanlar için kendi bakanlıklarımızın raporlarını, uluslararası verileri daha makbul sayanlar için de AB'den ABD'ye farklı küresel fraksiyonların raporlarını referans aldık. Uyuşturucu çok konuşuluyor iki gündür burada.
Sayın milletvekilleri, lütfen kendi aramızda konuşmayalım. Genel kurulda büyük bir uğultu var ve hatipi dinleyelim. Sürenizi yeniden başlatıyorum. Buyurun.
Uyuşturucu dediğim gibi çok konuşuldu iki gündür burada ama konuşmacıların tamamına yakını bu musibetin en önemli ayağını ıskaladı diyemeyeceğim açıkçası. PKK terör örgütünü aklama paklama mühendisliği çerçevesinde gayet de bilinçli olarak, bilinçli bir tercih olmalı bu. Bu musibetin üretilmesini, yayılmasını, pazarlanmasını bu ayağı yok saydı. Anadolu Ajansı iktidar sıraları için güvenilir bir kaynaktır diye düşünüyorum. 2022 yılı sonunda çok kapsamlı bir dosya hazırladı. Oradan aynen aktarıyorum. 90'lardan itibaren PKK uyuşturucu ticaretinin her aşamasında rol alıyor. Avrupa'daki uyuşturucu ticaretinin %80'lik, bakın %80 kontrol eden terör örgütü yıllık 1,5 milyar dolar civarında gelir elde ediyor. Bunun için de siyasi amaçlı dernekleri ve deşifre olmamış teröristlerini kullanıyor. Sokak satıcılığını da organize ediyor. Bu kısımda ancak batılı veriyle ikna olan arkadaşlarımız için Europol'ün Avrupa Birliği Polis Teşkilatı biliyorsunuz 2022 raporu diyor ki PKK'nın Avrupa'daki faaliyetleri merkezi Belçika'da olan sözde Avrupa Demokratik Kürt Toplum Kongresi KCDKE isimli çatı kurumca koordine ediliyor. Neymiş peki bu faaliyetler rapora göre? Kara para aklama, haraç ve uyuşturucu kaçakçılığı. Yani PKK Avrupa Birliği'ne göre aynı zamanda bir organize suç örgütü de. Keza dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da benzer bir tanım yapmıştı. Neydi hatırlayalım. PKK'nın uyuşturucudan elde ettiği gelir yılda 1,5 milyar dolar. Hiç kimse bana PKK'nın etnik terör örgütü olduğunu falan söylemesin. Yalandır, safsatadır. PKK bir insan kaçakçılığı ve uyuşturucu ticareti örgütüdür. Hala İçişleri Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde duruyor bu açıklama.
Birleşik Krallık Metropolitan Polisi'nin hazırladığı bir istihbarat raporu bu da. Londra merkezli bir Kürt çetesi ifadesini kullanıyor. Ben etnik kimlikleri failleştirmeyi doğru bulmuyorum. Bunu not etmek isterim. Ama rapordaki tanım bu. Tottenham Boys çetenin adı. Bu çetenin PKK'ya para toplamak için A ve B sınıfı uyuşturucu sattığını, gelirin nasıl aklandığını anlatıyor. Rapordaki isimler Zeynettin Geleri, Çerkes Akbulut, Ömer Boztepe, Hamit Uslu. ABD Hazine Bakanlığı Yabancı Varlıkların Kontrolü Ofisi'nin farklı tarihlerde güncellediği bir liste var. Bu isimlerle birlikte o listede ayrıca Murat Karayılan var, Ali Rıza Altun var, Zübeyir Aydar var, Cemil Bayık, Duran Kalkan, Remzi Kartal, Sabri Ok, Adem Uzun da var. Yani PKK'nın tepe yönetiminin tamamı var. Ve özel olarak belirlenmiş uyuşturucu kaçakçısı olarak var bu isimler. Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı raporu Almanya, Fransa, ABD, NATO ve Birleşmiş Milletler'in konuyla ilgili belge ve raporlarını derliyor. Çok eski değil, 2022 tarihli bir rapor. İçinde Alman Der Spiegel dergisinin PKK'nın 8-12 yaş arasındaki çocuklara uyuşturucu sattığı haberleri var. Paris Kriminoloji Enstitüsü'nün terör örgütünün Avrupa basınındaki uyuşturucu kaçakçılığı gündemini değiştirmek üzere şiddetli yıldırma taktikleri uyguladığına dair belgeler var. Birleşmiş Milletler Uyuşturucu Kontrol Programı'nın PKK'yı narko terör örgütü gösteren alt komisyon raporu var. NATO'nun narkotik endüstrisinin PKK'nın en karlı kriminal faaliyeti olduğu, Pakistan'daki uyuşturucunun ham üretiminden Irak'ta damıtılmasına, sokaklarda pazarlanmasından uyuşturucunun Avrupa'da vergilendirilmesine kadar örgütün narkotik ticaretinin her safhasında yer aldığını belgeleyen raporu var. Peki bu gerçekler gün gibi ortadayken bizim gündemimizde ne var? Koca bir masal. PKK silah bırakıyormuş. PKK uyuşturucu ticaretini bırakıyor mu? İnsan kaçakçılığını bırakıyor mu? Turizm merkezlerimizdeki haraç çetelerini lağvediyor mu mesela? PKK uyuşturucu ticaretine devam ediyor ama bitmiş oluyor. İnsan kaçakçılığına, fuhuş mafyalığına devam ediyor ama bitmiş oluyor. Haraç çeteleri turizm merkezlerimizde kol geziyor ama bitmiş sayılıyor. Kimse bizim aklımızla alay etmesin. Narko terör alanında, organize suç dünyasında yasa dışı faaliyetlerine ve
Buyurun tamamlayın.
Ve bırakıyor masalı anlatılan silahı da payanda ederek üstelik devam eden PKK terör örgütünün kökü, onu besleyen bu kirli, kanlı para kaynakları kurutulmadan kazınamaz. Dolayısıyla Gazi Meclisimizi PKK terör örgütünün, narko terör örgütünün, organize suç örgütünün de aynı zamanda uyuşturucu üretim ve ticaretinin neden bitirilemediğinin araştırılması ve mücadele yollarının belirlenmesi için bir komisyon kurmaya davet ediyoruz. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz.